Sanırım şu an atlamalıyız.
Gwen, dikkat et! Ah!
Nihayet.
Gwen!
Dert etme artık, bu enerji hücresi içinde yapabileceğim bir şey yok. Hem o kadar da kötü olamaz. Yeni efendi sana gayet iyi bakacak. Hayatın daha kolay olacak. İnan bana.
Ama ben kolaylık istemiyorum ki.
Altı altı, gemiyi hemen pozisyona getir.
Aa, şimdi anlıyorum. Tetrak senin efendin tabii ki. 6-6 sen de onun küçük hayvanısın. Kuralları onun koyduğunu bilmiyordum.
Sakın ha kafamıza girmeye kalkışma. Çünkü onu yakalayan benim. Şimdi yap şunu.
Topu hapsetmek benim fikrimdi.
Aa, tamam. Fikir veren o demek. O zaman ödülden büyük payı alacak olan kişi de o.
Sessiz ol.
En fazla ben düşündüğüm için en çok parayı ben almalıyım.
Gülünç olma. Lider benim. Liderin payını ben almalıyım. Buraya senin geminle gelmiş olmam umurumda değil. O benim bağlantımdı. Bu işi bulan benim.
Biraz zaman kazandığıma göre nasıl kurtulabileceğimi çözebilirim artık. Baloncuğun dışı bir çeşit elektriksel iletken jelle yapılmış gibi yani o. Eğer baloncuğun yapısını yeterince bozabilirsem elektrik dağılır ve bu da çökecektir. Ama o kadar yoğunlaştırılmış bir gücü nereden bulabilirim acaba?
Hedef nerede söyle!
Bunun faydası olur.
Kıskacını kafandan çek hemen.
Takıntın yüzünden hedefi kaybettin. Hala parayı hak ettiğini mi düşünüyorsun sen?
Seni derhal buharlaştırıp bütün parayı kendime almam gerektiğini düşünüyorum.
Kendimi saldırı mesafesine çekmenin bir yolunu bulmak zorundayım. Parçalanmış zemin tahtalarını kullanabilirim. Zamanlamayı iyi ayarlamalıyım. 3, 2, 1, şimdi. Ve işte lazer. İşe yaradı.
Neler oldu öyle?
Ah, yakaladık mı?
Hayır, siz beyler konuşmanızı bitirin.
Artık kaçacak yerin kalmadı çocuk.
Omnitrix, yeniden şarj mı oldun?
Bana yetecek kadar büyük baloncuğun var mı? Hey! Hey yapmayın, birine zarar verebilirsiniz. Hey tamam tamam, umrunuzda değil, anladık.
İlerideki makas trenlerin madenlere girişini yönetiyor.
Makas.
Hı!
Yılan geçidine geldiğimizde güvenli bir yolculuk için şanslı yıldızlarınıza teşekkür edin. Yoksa yıkılmış köprüden Gobblers Vadisi'ne tek yönlü bir yolculuk yapar ve çok feci bir şekilde yok oluruz.
Bunu duymadınız mı? Tren kaza yapacak. Hı!
Vay canına, sanırım talihsizce bir uzatma yola saptık. Doğaçlama yapmak için hiç de uygun bir zaman değil. Özellikle de trenlerimiz otomatikken ve frenlerini çekecek kimse yokken.
Sana iki seçenek veriyorum insan. Ya vazgeçersin ya da kuzenin bundan sonra bir daha trene binemez.
Beni bırak seni sürüngen.
Gwen, seni trenden atmıştım. Güvendeydin.
Seni o sürüngenlerle yalnız bırakamazdım.
Usludur insan. Onu serbest bırakacağım ve sana da iyi bakılacak. Bir hayvana göre yani.
Ben koz olarak kullanılmam. Ha!
En kolay yolu bu. Kabul et işte.
Haklısın, onu bırak hemen. Oh.
İyi seçim.
Ben?